Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ünitesinin sorularını çözeceğiz sevgili dostlarım. Peki arkadaşlar, sorumuz neymiş bakalım. Hangisiyle hangileri parlamentonun yetkilerinin genişletinin göstergesidir? Arkadaşlar parlamento demek meclis demektir. Bunu biraz bilelim. Yazarımız burada arkadaşlar biraz kafamızın karışmasını istemiştir. Bazen meclis demez, parlamento demez arkadaşım. Ne der bazen de? Bu soru aynı şu şekilde de gelir. Ulusal egemenlik güçlendirilmeye çalışılmıştır diye sorabilir. Bakalım arkadaşlar, meclisin kuvvetlenmesi, parlamento ya da ulusal egemenlik. Bakalım. Hükümetin meclise karşı sorumlu hale gelmesi. Hükümet eğer meclise karşı sorumluysa meclis arkadaşlar kuvvetlenir. Birinci öncül doğrudur. Bir olmayanları eledik. Padişahın meclisi süresiz kapama yetkisinin elinden alınması. Evet, eskiden arkadaşlar padişah meclisi süresiz kapatabiliyordu. Artık kapatamıyorsa ne kuvvetlenir? Meclis kuvvetlenir arkadaşlar. Bunu da bileceğiz. Meclisi kuvvetlenen her şey parlamentoyu da kuvvetlendirir. Otomatik olarak ulusal egemenliği de kuvvetlendirir. Bu soru da arkadaşlar gitti. Peki uluslararası anlaşmaların meclis onayına bağlı hale getirilmesi. Evet, uluslararası anlaşmalar meclis onayına bağlı hale getiriliyorsa meclisin önemini arttırır arkadaşlar. Bu da doğrudur. Cevabımız ne oldu arkadaşım? Edirne oldu. Yalnız arkadaşlar bu sorunun bir diğer tarzı şudur. Hangisi ulusal egemenlik güçlendirmeye çalışılmıştır diyorsa meclise bakacağız. Meclis varsa ulusal egemenlik vardır. Bunu bilelim dostlarım benim. Peki arkadaşlar, nedenlerden hangilerine yol açtığı söylenebilir diyor. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'ne karşı Balkan'a başlayan karışıklar 20. yüzyılda da devam etmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar bu soruyu nasıl çözeceğiz? Bölgede arkadaşlar karışıklık, yani ne var arkadaşım? İsyan var. Bu isyanlar genellikle ne isyanları? Azınlık isyanları, yani milliyetçilikten etkilenmişlerdir. Peki ben size ne demiştim? Balkanlar yaprak dökümü ise onun ferhundesi her zaman kimdir? Rusya'dır. Bir yerde Balkanlarda isyan varsa, savaş varsa, karışıklık varsa arkasında her zaman Rusya vardır. Birinci öncül doğrudur. Rusya'nın panslavist politikası zaten Balkanlarda kendine bağlı bir Slav birliği kurmaktı. Hatta bu politika arkadaşlar hem Osmanlı Devleti'ni hem de arkadaşlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun toprak bütünlüğünü tehdit ettiği için ikisi Panslavizme karşı, Rusya'ya karşı ne yapmıştır? Birlikte hareket etmişlerdir. Peki arkadaşlar Balkanlarda toplumlar isyan ediyorsa milliyetçilikten etkilenerek isyan ediyorlar. Çünkü bağımsız devlet kurmaya çalışıyorlar. Bu da doğru. 1-2'nin olmadıklarını eliyorum. Bakalım hepsi mi 1-2 mi? Peki bakalım arkadaşlar. Bir yerde karışıklıklar uzun yıllar devam ediyorsa bilin ki o devlet arkadaşlar güçsüzdür. Demek ki Osmanlı Devleti'nin merkez otoritenin bozuk olması isyanların devam etmesine neden olmuştur. Şimdi şunu diyebilirsin hocam, Osmanlı çok uluslu olduğu için bu isyan devam ediyor. Biz Kanuni dönemi kadar kuvvetli olsaydık bu isyanlar devam edebilir miydi? Bence etmezdi. Yani merkez otoritenin zayıf olması bu isyanların devam etmesine sebebiyet vermiştir. Peki.
Sorunun bir köküne bakalım arkadaşlar. Sorunun kökü diyor ki hangilerine ulaşılabilir diyor. Birinci Balkan Savaşı öncesinde Balkan devletleri Osmanlı Devleti'ne karşı ittifak yaptılar. Yani Osmanlı'ya karşı birleştiler. Bunlar birleşmişse demek ki bunlarda bir ortak amaç vardır. Peki arkadaşlar bakalım. Savaş sonunda Osmanlı Devleti'nin mağlubiyette ayrıldı. Osmanlı Devleti mağlubiyete uğradı. Ancak bu kez Balkan devletleri arasında yeni bir sorun başladı. Bulgaristan Osmanlı topraklarının en fazla pay alması diğer Balkan devletlerini rahatsız etmiştir diyor. Peki bakalım arkadaşlar hangilerine ulaşabilir diyor. Arkadaşlar Balkan ulusları Osmanlı Devleti'ne karşı savaş açıyorsa Osmanlıcılık hiçbir zaman arkadaşlar bakın şıklarda şu varsa Osmancık önem kazanmıştır diyorsa arkadaşlar her zaman yanlıştır deyin arkadaşlar. Gitti gitti tamam. Peki Balkan İttifakı 1. Balkan Savaşı sonrası zayıflıyor. Evet bakın bunların Bulgaristan'ın Osmanlı topraklarından fazla pay alması diğer Balkan devletlerini rahatsız ediyorsa demek ki bunların nesi zayıflamıştır arkadaşlar? İttifakı zayıflamıştır. Peki Osmanlı Devleti toprak kaybetmiştir. Bakın Osmanlı topraklarının en fazla payı Bulgaristan alıyorsa demek ki Osmanlı Devleti toprak kaybetmiştir. Cevabımız ne oldu arkadaşım? Cevabımız 2-3 olmuştur. Arkadaşlar Osmancık fikri burada önem ne yapmamıştır? Kazanmamıştır. Peki Osmanlı Devleti'nin Meclis Mebusan için azınlıklara da seçme ve seçim hakkı vermesinin amacı aşağıdakilerin hangisidir? Arkadaşlar bakın. Azınlık demek şu demektir. Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan gayrimüslimlere biz azınlık diyeceğiz arkadaşlar. Osmanlı Devleti toplumunu yönetirken onları inancına göre, onları inandıkları dine göre bölüp yönetiyordu. Biz buna millet sistemi diyoruz. Yani gayrimüslimlere de Osmanlı Devleti seçme ve seçime vermesindeki amaç şu. Biz azınlıklara sırtımızı dönseydik, bu ülke Müslümanların ülkesi deseydik, azınlıklara yönetme hakkı vermeseydik, azınlıklar aramızdaki bağ tamamen kopardı. Bundaki amaç arkadaşlar onlara da yönetimde hak vererek ülkedeki birlik ve bütünlüğü sağlamaktır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Zaten Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı, Osmanlı Devleti Islahat Fermanı ve Osmanlı Devleti'nin meşrutiyeti ilandaki amaç arkadaşlar şudur. Neyi önlemekti? Azınlık isyanlarını ne yapmakta? Azınlık isyanlarını önlemekte. Eğer ki sen gelir meşrutiyeti ilan eder, azınlıklara seçme ve seçim hakkı vermezsen bu azınlık isyanları daha da ne olur arkadaşım? Artar. Cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Peki arkadaşlar milliyetçilik fikri sonrasında oluşan bu durumlar Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki hangi bölgesi daha çok görülmüştür diyor arkadaşlar. Yani hangi bölgede daha çok azınlık vardır demeye çalışıyor bize. Arkadaşlar bakın Balkanlar arkadaşlar uyandırmış kurma, tamam arkadaşlar bunun cevabı ne olacak bakalım. Diğer şıklarda bakalım. Balkanlar ben buradayım diye bağırıyor. Arkadaşlar bakın, Balkanlarda Sırplar var. Balkanlarda Arnavutlar var. Tamam, Arnavut var. Balkan'da kim var arkadaşım? Yunanlar var. Balkanlarda kim var arkadaşım? Boşnaklar var. Gerçi bunlar bize karşı isyan etmeyecek ama Balkanlarda kim var arkadaşım? Romanya var, Karadağ var. Balkan'ın etnik çeşitliliği daha fazla olduğu için milliyetçilik en fazla bu bölgede gözükecek ha. Orta Doğu'da gözükecek, sıkıntı yok. Hicaz'da gözükecek, Doğu Anadolu'da da gözükecek. Çünkü bu bölgedeki Ermeniler isyan edecek. Ama arkadaşlar tek ulus. Orta Doğu'da Araplar tek ulus. Hicaz Yemen'de Araplar tek ulus ama burada çok ulus olduğu için en fazla Balkanları etkileyecektir. Ve çünkü Balkanlar etkiler. Neden etkiler? Hem çok uluslu hem de arkasında ne var? Rusya var arkadaşlar. Unutmayalım. Peki arkadaşlar bakalım. Avrupalı devletlerin azınlık haklarını bahane ederek Osmanlı Devleti'nin yaptığı demokratik reformlara sık sık müdahale etmesini kolaylaştıran nedenlerin en önemli nedeni hangisi diyor. Bakın en önemli diyorsa arkadaşlar demek ki nedenleri var ama bunlar içerisinde en belirleyici olanı seçeceğiz. Yani şıkların hepsi Avrupalı devletin iç işlerimize karışmasına etki eden nedenlerden biridir ama bunun en önemlisini seçeceğiz. Peki bakalım gayrimüslimlerin dinsel ve kültürel özelliklere sahip olmaları olabilir. Evet, bunların dinsel ve kültürel özelliği olduğu için Avrupalı devletlerin müdahalesine etki etmiştir. Doğru. Peki Osmanlı ordularının savaşlarda sürekli mağlup olması arkadaşlar bu da olabilir. Peki Osmanlı Devleti'nin bir bölümünün gayrimüslimlerden oluşması, zaten gayrimüslimlerden oluştuğu için arkadaşlar iç işlerimize karışabiliyor. Peki devletin siyasal ve ekonomik açıdan arkadaşlar zayıf olması, bu da olabilir. Peki Osmanlı Devleti'nin kendi adına paylaşmak istemeleri, bunu pek anlam ifade edemedim. Ama arkadaşlar bunun cevabı A, B, C, D'yi karşılaştırdığımızda bunun en önemli nedeni arkadaşlar Denizli'dir. Yani devletin siyasal ve ekonomik bakımından zayıf olması arkadaşlar neye neden olmuştur? Avrupalı devletlerin bize sık sık müdahale etmesini arkadaşlar kolaylaştıran en önemli neden olmuştur arkadaşlar. Unutmayalım. Peki maddeden hangileri Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp ile kültürel bağlarını korumaya çalıştığının göstergesidir diyor. Evet, bölgeyle kültürel bağları koruyacak. Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya bırakılmıştır. Yok, bir anlam oluşturamadım. Birler gitti. Peki arkadaşlar bakalım. 12 ada Rodos geçici olarak İtalya'ya bırakılacak. Burada da bir anlam yok. Çünkü ne diyor? Trablusgarp diyor. 12 ada Rodos diyor. Arkadaşlar bu da gitti. Cevabımız ne oldu? Bartın oldu. Yani Trablusgarp halkı dini yönden Osmanlı halifesine bağlı kalacaksa Osmanlı Devleti Trablusgarp ile hangi özelliğini, dini özelliğini arkadaşlar kullanmaya ne yapıyor? Devam ediyor. Yani dini bağını korumaya devam ediyor. Yani Osmanlı Devleti halifenin hangi gücünden faydalanmıştır? Siyasi gücünden faydalandığının göstergesidir dostlarım benim. Peki.
Ne demiş arkadaşlar? Soru köküne bakalım. Yargıların hangilerine ulaşabilir demiş. Bakalım. Osmanlı Devleti'ni çöküşten kurtarmak için birçok düşünce ortaya atılmıştır. Bunlardan biri olan Osmanlıcılık akımı devletin sınırları içerisinde yaşayan azınlıkları din, dil, ırk açısından hiçbir fark gözetmeksizin aynı hak ve yetkilere sahip olduğunu kabul ediyordu demiş arkadaşlar. Osmanlıcılığı demiş arkadaşlar bize. Diyor ki Osmanlıcılık için devletin sınırları içerisinde yaşayan azınlıkların din, dil, ırk açısından hiçbir fark gözetilmeksizin aynı hak ve yetkilere sahip olduğunu kabul ediyordu. Hangilerine arkadaşlar ulaşılabilir? Evet. Temel amacı devleti çöküşten kurtarmaktır. Doğrudur. Çünkü azınlıkların isyan etmesini önlemek amaçlı ortaya atılan bir fikirdir. Bir olmayanlar arkadaşlar eledim. Güzel. Peki arkadaşlar bakalım. Toplumsal kaynaşma hedef edilmiştir. Evet. Hiçbir dinin diğer dine, hiçbir ırkın diğer ırka, hiçbir dilin diğer dile üstünlüğünü kabul etmemiştir. Burada kaynaşma olur ama Türk ulusal kimliği güçlenmiştir olmaz. Osmanlıcılık ile bu birbiriyle çelişen, birbirine zıt olan bir olaydır arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Bunu da yapmış olduk. Güzel. Peki arkadaşlar soruyu vermiş. Yukarıdan hangilerine ulaşılamaz demiş. Peki bakalım. 13 Nisan 1909 tarihinde İstanbul'da meşrutiyet yönetimine son vermek amacıyla 31 Mart isyanı çıkmış. Aa, dikkat. 31 Mart isyanı neye son vermek için? Meşrutiyete. Yani meşrutiyet varsa halk yönetime katılıyor. Yani halkın yönetimine karşı olan bir isyandır. İsyan kısa sürede tüm İstanbul'a yayılmış. İsyanı Selanik'ten gelen hareket ordusu bastırmıştır. Bakın isyana karşı, meşrutiyete karşı olan isyan ne bastırıyor? Hareket ordusu bastırıyor. İsyan sonucunda 2. Abdülhamit tahttan indirilmiş, yerine 5. Mehmet Reşat tahta çıkarılmış ve 1909 Kanun Esası değişikliği yapılarak padişahın yetkileri kısıtlanmış, meclisin yetkileri arttırılmıştır diyor arkadaşlar. Peki bakalım. Hangilerine ulaşılamaz diyor. Osmanlı Devleti'nde rejime yönelik isyanlar görülmüştür. Evet. O meşrutiyet bir şeydir, rejimdir. Bu isyan meşrutiyete karşı çıkmışsa rejime karşı çıkmıştır. A şıkkını alabiliriz. Ordu rejimin yanındadır. Evet. Hareket ordusu isyanı bastırıyorsa arkadaşlar rejimin yanındadır. Evet. Peki ülkedeki siyasi olaylar hükümdar değişikliğine neden olmuştur. Evet. 31 Mart isyanı sonucunda 2. Abdülhamit tahttan indirilmiş, yerine Mehmet Reşat getirilmiştir. Peki isyanın bastırılmasının ardından yaşanan gelişmelerde meşrutiyet rejimi korunmaya çalışılmıştır. Evet arkadaşlar, ne alaka diyeceksiniz? Bakın, kimin yetkileri azaltıldı? Padişahın. Kimin yetkileri arttırıldı? Meclisin. Eğer meclisin yetkileri artarsa amaç meşrutiyeti korumaktır. Evet, Denizli de doğrudur. Ama arkadaşlar E şıkkı yukarıda yok. Egemenlik alanı değişmiştir demek şu demek arkadaşlar, ya toprak kazanacak, toprak kazancı ya da toprak nesi kaybıdır arkadaşlar. Burada devletin herhangi bir toprak kazandığı ya da herhangi bir toprak kaybettiği hakkında bir bilgi yok arkadaşlar. Evet.
Peki arkadaşlar zor bir soru. Yukarıdaki Balkan devletlerinin hangisi ya da hangileri Osmanlı-Rus Savaşı sonrası imzalanan bir anlaşma ile bağımsızlığını kazanmamıştır diyor arkadaşlar. Güzel bir soru. Peki bakalım arkadaşlar, bu 1878 Berlin Anlaşması ile bağımsızlığını kazanmıştır. 93 Harbi yani 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı sonrası yapılan bir anlaşmayla kazanmıştır. Kazanmışları eliyoruz. Birler gitti. Peki Yunanistan arkadaşlar doğrudur arkadaşlar. 1829 ne anlaşması? Edirne Anlaşması ile bağımsız olmuştur. Rusya ile yapılmıştır arkadaşlar. İkiler de gitti. Cevap arkadaşlar ne oldu? 2-3. Ne alaka diyeceğiz? Arnavutluk 1. Balkan Savaşı sonrası 1. Balkan Savaşı esnasında isyan etmiştir ve bağımsız olan son Balkan ülkesidir. Son Balkan ülkesidir. Peki Bulgaristan ise arkadaşım 2. Meşrutiyet'in ilanı sırasında arkadaşlar bağımsızlığını kazanan devletlerdir. Yani Rusya ile yapılan anlaşma sonucunda bağımsızlığını kazanmamıştır. Cevabımız arkadaşlar Edirne'dir. Bununla alakalı birkaç tane bilgi vereceğim arkadaşlar. Sırbistan isyan eden ilk azınlık, imtiyaz alan ilk azınlık, özerk olan ilk azınlıktır. Ve Bern Anlaşması bağımsız olmuştur. Arkadaşlar Sırbistan'ın imtiyaz, özerklik ve bağımsızlık kazandığı anlaşmalar sırasıyla arkadaşlar Bükreş, Edirne ve Berlin'de. Yunanistan bağımsız olan ilk azınlıktır. Nedeni ise Avrupalı devletlerin desteğini almıştı ve Yunanistan bağımsız olan ilk azınlık olduğu için ne olmuştu arkadaşlar? Diğer azınlıklara örnek teşkil etmişti ve Edirne Anlaşması Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanlarında artışa sebebiyet vermiştir. Çünkü diğerlerine örnek teşkil etmiştir. Arnavutluk arkadaşlar Osmanlı'dan bağımsız olan son Balkan ülkesidir. Bulgaristan ise 2. Meşrutiyet'in ilanı sırasında yaşanan kargaşadan bağımsız olan Balkan ülkesidir arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzun bu soruları da sona ermiştir. Lütfen videomuzu beğendiysek videoyu beğeni atmaya ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.